Neredeymiş o?
Usta, bu şüphelendiğimiz doktorlar var ya, onlardan biri Tünektepe'deki korucu kulübelerinden birine pansumana gitmiş.
Hı.
Bizim çocuklar takip etmişler, Hamran'ı da tespit etmişler.
Oraya. Gidelim.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Çetin. Ne haber, nasıl gidiyor abicim?
Güzel abi, hiç problem yok.
Güzel. Nerenin sevkiyatı bu?
Abi bu Antep'in arabası. Çocuklar malı sarıyorlar. Sonra hemen çıkartacağım yola.
Tamam o zaman. Sen burayı hallet, benim yazıhanede biraz işim var.
Tamamdır abi.
Fikret Bey.
Ne oldu İsmail Usta? Makinelerde problem mi var yine?
Yok bir problem beyim. Dün bir adam gelip seni sordu da onu diyecektim.
Kimmiş?
Ali Rıza'ymış adı.
Ne dedi peki?
Bayağı endişeliydi. Bir şeylerden korkmuş gibi.
Bir şey söylemedi mi?
Seni sordu işte. Burada yok deyince gitti.
Ah be İsmail Ustam. Keşke salmasaydın, bizi bekleseydin.
Bekle dedim Çetin, dinlemedi. Zaten duramıyordu yerinde.
Tüh. Kaçırdık adamı, görüyor musun Çetin? Nereden bulacağız şimdi tekrar bu adamı?
Yeri belli Fikret Bey. Kulaksız Şefik'in deposu var ya, orada kalıyormuş.
Şefik'in deposu bu sanayinin arkasındaki.
Evet.
Kendi mi söyledi orada olduğunu?
Evet. Aman diyeyim yerimi Fikret Bey'den başka kimse duymasın dedi. Dedim ya beyim, çok tırsmış bir şeylerden.
Yürü Çetin. Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın beyim.
Usta, bir şey soracağım. Sen şimdi diyorsun ya, biz bu Hamran'la konuşacağız, anlaşacağız diye. Neyi konuşacağız? Nasıl anlatacağız?
Hakikati anlatacağız Abdülkadir. Lübnan'da yaşanan bütün gerçekleri bilsin istiyorum. Asıl hainin ailesinin içinden amcasının olduğunu bilsin. Babasının neden intihar ettiğini, neden iflas ettiğini öğrenecek.
Hakikat. Tamam, hakikat bu da. Ya bu adam bizi düşman bellemiş. Ya gözünü kin nefret bürümüş. Bunca yıl sonra intikam alacağım diye peşimize düşmüş. Bizi dinler mi?
Göreceğiz. Nerede o yeri?
Bu tarafta.
Ali Rıza! Ali Rıza çık ortaya, ben geldim. Fikret Fekeli. Ali Rıza duyuyor musun beni?
Abi kaçmış olmasın?
Bilmiyorum Çetin, ya kaçtı ya da saklanıyor. Gel şöyle ileri bakalım. Çetin silah lüzum yok. Ali Rıza çık ortaya. Konuşalım demişsin, geldim. Korkmana gerek yok. Çık konuşalım.
Buradayım Fikret Bey.
Ali Rıza. Gel böyle, korkmana gerek yok. Bizden başka kimse yok.
Çırçır'a gelip Fikret abimi sormuşsun Ali Rıza.
Dur tahmin edeyim. Abdülkadir'in adamları seni bulup peşine düştü. Sen de canını kurtarmak için bana geldin.
Öldürecekler beni Fikret Bey'im. Abdülkadir Keskin suçu ortaya çıkmasın diye kıyacak bana. Ayağının altını öpeyim, koru beni.
Seni korumasına korurum ama bir şartla. Hayatta kalmak istiyorsan suçunu itiraf edeceksin. Amcamı öldürmen için seni kim azmettirdi savcıya gidip anlatacaksın.
Anlatırım beyim. Her şeyi itiraf ederim.
Ama öyle polise, savcıya ayrı, mahkemeye ayrı konuşmak yok. Söylediğinin arkasında duracaksın.
Yok tehdit ettiler, yok korkuttular olmayacak.
Olmayacak beyim. Ne dediysem o. Yemin ederim.
Sonunda sen de hapse gireceksin.
Gider yatarım beyim. Yeter ki ailem güvende olsun. Çoluk çocuğum rahat etsin. Onlara bakacaksan yaptığımın cezasını çekmeye razıyım ben.
Aileni düşünme. Sen çıkana kadar hanımına da çocuklarına da en iyi şekilde bakılacak. Hiçbir şeyleri eksik edilmeyecek, merak etme.
Söz mü beyim?
Şeref sözü. Sen amcamın katilinin hak ettiği cezayı almasını sağla, onu adalete teslim et. Aileni rahat ettirmek benim boynumun borcu olsun.
Tamam beyim. Gidelim savcıya.